Asaf video çekelim mi ya?
Olur. O zaman başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz arkadaşlar. Bambi'ye geleceğiz. Bambi'nin indirimlerini göstereceğiz arkadaşlar size. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi yataklarımıza geçelim. Arkadaşlar burada golden yatak var. Golden Prime baza, Golden Prime başlık, Golden Prime set arkadaşlar. Burada yine yumuşacık. Burada güzel bir desenimiz var. Başlığımız da güzel. Açılabiliyor bunlar da. Burada kızlar için hemen okuyayım. Burada kızlar için var bir tane. Pink yatak, pink baza, pink başlık, pink set, pink komodin arkadaşlar. Burada yine böyle bir desen var. Burada da yazısı yazıyor. Başlığı da çok güzel. Bunlar yine açılabiliyor baza şeklinde. Burada bir tane yatağımız var. İsmini okuyayım. Dormi Star yatak, Dormi Star baza, Dormi Star başlık, Dormi Star set diye bir yatağımız var. Arkadaşlar yine burası yumuşak. Şunun aynı desende sayılır. Bununla da bu aynı desen ama o biraz daha büyük, bu biraz daha küçük. Bu yine açılabiliyor. Bu yine açılabiliyor. Geçelim bu tarafa. Burada arkadaşlar yastıklarımız var. En güzel, hepsi güzel ama ben bunu daha çok seviyorum. Ayrımcılık yapmayayım.
Şu.
Evet. Arkadaşlar Bahama Rattan mini oturma seti burada. O mini oturma seti. Bir daha okuyayım. Bahama Rattan mini oturma seti. Gerçekten de minnacık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine buralardan mesela fırtın dışarı koyduğunuz bağlama şeyler var. Burada cam masamız var. Yine aynısı. Bu tarafa geçelim. Ve fırsat ürünü modeline battaniye çift kişilik arkadaşlar.
Battaniye.
Buraya geçelim. TV koltuğu. Yine böyle bir saniye göstereyim hemen.
Bunun farklı şeyi var.
Arkadaşlar buraya sallanabiliyoruz arkadaşlar ya da dönebiliyoruz.
Şurada.
Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Şuradaki kolu çekince böyle şey altı açılıyor. Gördüğünüz gibi burada yine bu tarafta yine telefon falan koyma cep var arkadaşlar. Yine burada fırsat ürünü emboss battaniye. Yine buralarda battaniyeler. Yine burası aynı. Yataklara geçelim. Buralar yine aynı.
Burada yine mesela odaya küçük misafir geldi. Bunu direkt katlayıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Katlanır somya yatak, katlanır somya yatak.
Otellerde oluyor.
Otellerde çok oluyor. Fazla kişi olunca yatağın yanına açıyorlar. Arkadaşlar çok yumuşacık bu yatakların içinde olan. Bunu hemen okuyayım, bu tarafta.
Ay ne güzel yumuşacık.
Çekelim. Kameraman. Kapok natürel yatak, kapok natürel baza, kapok natürel başlık, kapok natürel set, kapok natürel komodin. Yine arkadaşlar bu zaten böyle dokununca şunun içinde olduğunu hissediyor adam dokununca.
Evet.
Yine burada yine kapok yazımız var. <laughs> Ama şunları ben çok beğeniyorum.
Ben de.
Bunları kaldıralım. Hop. Böyle açılabiliyor arkadaşlar. Ben kapatırım, bırakabilirsin. Hop, böyle kapatılıyor. Başlığı da çok güzel.
Göstereyim.
Hepsinin yanında komodini var arkadaşlar.
Lamba geliyor mu?
Lamba gelmiyor. O süs olarak koyulmuş. Arkadaşlar burası magnesit yatak, magnesit baza, magnesit başlık, magnesit set, magnesit komodin arkadaşlar. Yine şunun bir özelliği var. Gelebilir misin kameraman?
Evet.
Arkadaşlar kameraman göster burayı. Bekle bir saniye bir şey. Hop, arkadaşlar bu yatak böyle ya. Bunu böyle kaldırıp şuradaki tahtayı düz yaparsanız böyle yatar. Ama bunu kaldırıp indirsek dümdüz. Aradaki farkı, o açılmış bu kapatılmış. Aradaki farkı anlarsın zaten. O açılmış bu kapatılmış. Bunu da açabiliyoruz.
Bir gösterelim alt.
Şuradaki arkadaşlar şuradaki tahtayı açıp kapatırsak gördüğünüz gibi. Ya da şöyle yapalım. Yatarken bir daha kalkıp kapatmayalım. Elini uzatıyor adam böyle. Ama açar. Bak yattım tamam mı? Çok boynum ağrıttı. Buradaki şuradaki ipi çekiyorum. Direkt kapanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yatağımızın yine
Komedine.
komodini var arkadaşlar. Güzel, güzel.
Şuralardan da havalandırma var. Küçük.
Evet. Böyle. Çok güzel komodin. Yatağın dışı da çok yumuşak. Burada yine arkadaşlar böyle mesela şu yatağı taşırken diye falan böyle kaldırma yerlerimiz. Yine bu açılıyor. Karşıdaki gibi açılıyor bu da.
Bu da aynısı ama altta havalandırmalar var.
Böyle. Evet.
Geçelim buraya.
Son 3 yatak.
Bambu slip yatak, bambu slip baza, bambu slip başlık, bambu slip set, bambu slip komodin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine bu böyle cırt cırtlı bu. Böyle cırt cırt. Arkasında cırt cırtı var. İtiyor.
Sesten anlarsınız.
Yani ses anlaşılıyor zaten. Bu böyle yumuşacık. Yatağı yine Bambi'nin her şeyi yumuşak. Bu da yumuşak tabii ki de. Arkadaşlar bu böyle tutma yerlerimiz var.
Yine şuradan açılıyor ama bu daha deminkiler gibi değil.
Bu plastiklerden. Arkadaşlar özür dileriz, içi dolu. Ama yine böyle açılıyor. Kapatalım hemen. Yandaki ne geçelim.
Şu ne?
Arkadaşlar şu bazı kişiler yorum yazıyor. Süs olarak koyuyoruz ya. Bunlar da satılıyor. Fiyatı bu yataktan farklı satılıyor. Pamuklu battaniye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tarafa geçelim. Hemen okuyorum. Konfüzone yatak, konfüzone başlık, konfüzone set, konfüzone komodin arkadaşlar. Buralar yine deriden yapılmış. Deriden yapılmış başlıklarımız bulunuyor. Arkadaşlar şöyle açma yerlerimiz yine aynısı. Açalım, sen de aç oradan.
Bekle. Aha.
Kaldıralım arkadaşlar. Şu an <clears throat> göster kamera. Arkadaşlar bazılarının içi dolu.
Altı dağınık, özür dileriz.
Evet. Bunlar yine burada, şu burada satılıyor, bu da burada satılıyor. Geçelim yan yatağa. Şunu göstermeyi unuttuk. Gel. Gel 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 gel.
Aha.
Arkadaşlar bazı yatakların içinde küçük, bazı yatakların içinde büyük yaylar var. Yumuşak süngerler bunlar. Burada da lateks sünger, vitsol sünger, boçket yay. Arkadaşlar burada da kapok yine gösterdiğimiz şey.
Bu kapok gösterdik.
Burada yine ne? Bor mineralli sünger. Burada da manyetikli siyah kumlu sünger. Siyah kumlu sünger. Arkadaşlar burada da manyetik kum. Arkadaşlar bunun içinde bir demir var, onu göstereceğim. Gizli göstereceğim. Bakın. Bak bak bak.
Aa.
Arkadaşlar bu demir var ya. Bak Emir. İyi izle bak.
Evet.
Bak, oy. Bak çekti bütün kumu. Böyle burada da bor mineralli. Bor bu.
Türkiye'de çok bulunuyor. 4. sınıflar bilir.
Evet. Fen konusu. Gelin. <laughs> Onu göstermeden de geçmeyelim demiştim. Yeni yatağımız. Reis yatağımız.
Bu yeni çıkan yatak mı?
Yok. Klime natürel yatak, klime natürel baza, klime natürel başlık, klime natürel set, klime natürel komodin arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu yumuşak.
Her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi. Başlığı da çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunu. Burada yine desenli bir tutma yerlerimiz var buralarda.
Açalım.
Arkadaşlar üst katı da var. Üst katı da göstereceğiz. Yine burası dağınık. Burası daha dağınık. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Böyle açılıp kapanabiliyor. Üst kata geldik arkadaşlar. Üst kattaki yataklarımıza başlayalım şimdi. Serenit yatak, serenit baza, serenit başlık, serenit set arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop, Bambi yatağımızdan. Yine yumuşak desenimiz, dikdörtgen desenli. Şurası da güzel.
Tuğla deseni.
Tuğla deseni diyelim. Burası da çok güzel. İnelim alta. Tuğla desenimizden devam ediyor. Bambi yazan havalandırma. Bambi yazan tutma yerimiz var kaldırmak için. Burada yine bazamız var. Gördüğünüz gibi açılıyor.
Özür dileriz.
Havalandırmamız var.
Kırdım.
Gelin. Bu iki kişilik, ben bunu çok beğendim.
Pinada set.
Pinade yatak, pinade baza, pinade başlık, pinade set arkadaşlar. Bu yine gri tonlarında çok güzel.
Altı açalım.
Burası da gri. Bambi'ye yazan yerimiz var.
3, 2, 1.
Hop. Arkadaşlar çok çok özür dileriz. Yine böyle bazamız da açılıyor. Arkadaşlar bırakabilirsin kameraman. Geçelim buraya. Burada da güzel bir yatağımız var. Söyleyeyim. Comfort plunge yatak. Comfort plunge yatak. Ay baza. Comfort plunge başlık. Comfort plunge set arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Burada yine beyaz, nasıl desek buna, bu renge. Ya öyle bir renk işte. Görüyorsunuz kamera karşısında.
En çok beyaz ama biraz da grilik.
Evet. Burası bembeyaz.
Burası beyaz yine. Buralarda yine gül gibi böyle böyle ortada da şey var, noktası.
Bambi.
Böyle yine tutma yerlerimiz, Bambi yazan havalandırmalarımız ve o bazamız yine karışık. Böyle.
Biz bence altlarını açmayalım.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz hepsinin arkadaşlar. Forne yatak, forne baza, forne başlık, forne set arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine beyaz burası, yumuşacık. Burada yine kahverengi, ten rengi gibi.
Ten rengi.
İnelim alta. Kahverengi, ten rengi arkadaşlar. Yine bunun bazası var. Geçelim bu tarafa. Bunu hemen diyeyim. Bu da kızlar için sayılır. Böyle. Söylüyorum hemen. Viskoloj yatak, viskoloj baza, viskoloj başlık, viskoloj set, viskoloj komodin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burası yine pembe şeyler var. Çift kişilik. Ya erkek kız yani. Evli olanlar yatabiliyor yani. Tek kız değil yani bu. Öyle anlayın. Tek kızlar için değil. Çift kişilik. Bazen tek kızlar da kullanıyor. Bambi yazımız var. Altın sarısı. Geçelim. Burada yine bazamız var. Komodinlerimiz var gördüğünüz gibi böyle. Geçelim yan tarafa. Bu da arkadaşlar fırsat ürünü.
Oviedo set.
Oviedo yatak, Oviedo baza, Oviedo başlık, Oviedo set arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada yine şöyle bir şey gidiyor. Çubuk yani. Çizgi gidiyor. Böyle bir çizgi gidiyor. Çok güzel bir deseni var. Böyle böyle çok güzel. Bir tane daha desenli beyaz yatağımız var. Bazamız var. Yine şunun tarzında bir tane daha var. Bu da normal gri. Ay gri diyorum, kahverengi, ten rengi gibi. Buna hemen bakalım. Nirvana prime yatak, Nirvana baza, Nirvana başlık, Nirvana prime set, Nirvana prime komodin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar da alttaki gibi gelebilirsin kameraman. Arkadaşlar bunda da yine gördüğünüz gibi tahta var. Tahtayı kapatırsak düz, tahtayı açalım hemen. Tahtayı açarsak böyle. Tahtayı da kapatalım böyle. Arkadaşlar alttaki gibi Ya da şöyle de yapabiliriz. Bunda da aynı şey var. Bir daha kaldırmaya gerek yok. Şurada bir ipimiz var. Açalım. Koyduk. Şuradaki ipi hafif çekelim. Direkt geçiyor arkadaşlar. Beyaz yine yatağımız var. Burada Bambi yazan tutma yerlerimiz var.
Havalandırma.
Burada da arkadaşlar çekmecemiz var. Arkadaşlar geçelim buraya. Yine çekmecemiz, buranın bazası var bir de. Bu tarafa geçelim. Termo kontrol yatak, termo kontrol baza, termo kontrol başlık, termo kontrol set. Arkadaşlar bir de komodin var. Yine beyaz, buralar kare ama üçgen ya şey şeklinde ne dersek.
Şöyle.
Bak şöyle çok bakarsanız şöyle hafif gri, orası biraz da açık gri, açık, bazen üçgen oluyor. Anlarsınız zaten. Yastıklarımız. Burası yine aynısı. Başlığın deseninde arkadaşlar. Burası yine başlığın deseninde gördüğünüz gibi. Bazası var yine.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Şu havada mı duruyor? Bana mı öyle geliyor?
Ne?
Havada mı duruyor, bana mı öyle geliyor?
Bunun altı, yani bunun altı böyle.
Ha, taş gibi, ben ip sandım direkt.
<laughs> Yok yok. Burada yine çekmecelerimiz var. Geçelim buraya. Şunu düzelteyim hemen. Nerede yazımız? Bu tarafta. Hemen okuyorum. Kusura bakmayın. Sleeper yatak, sleeper baza, sleeper başlık, sleeper set, sleeper komodin arkadaşlar. Arkadaşlar burası kare. Şuralarda yani içeri çekilmiş gibi. Bu da böyle yumuşacık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yumuşacık. Açılma olayı yok bunda. Böyle benim en sevdiğim böyle nokta nokta. Bazılarında tek nokta. Bunlar var. Altlarında yine kare nokta bazası var. Buna geçelim hemen. Hop. Buna geçelim. Lojia yatak, lojia baza, lojia başlık, lojia set, lojia komodin arkadaşlar. Burada yine altın şeyimiz, altın gösteriyor
Aa, ben oraya boşluk sandım.
arkadaşlar. Burası yine düz ama gri gibi, çok güzel. Beyaz bir tane yatağımız var. Yumuşacık arkadaşlar. Gelin alta gelin. Burası üçgen. İçinde de üçgen, yumuşacık yine. Bazamız var bunun altında.
Buna gelelim. Dream Mod yatak, Dream Mod baza, Dream Mod başlık, Dream Mod set, Dream Mod komodin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası yine kare şeklinde şey neydi? Dikilmiş gibi duruyor. Gelelim buraya arkadaşlar. Burası da yine yumuşacık çiçekler gibi. Gelelim alta. Burada yine şunu çok güzel biraz beyaz siyah. Böyle tutma yerimiz, bazamız var bunun altında.
Beşiktaşlılar alabilir.
Ya öyle bir şey yok. Herkes alabilir. Hemen Cotton Master yatak, Cotton Master baza, Cotton Master başlık, Cotton Master set, Cotton Master komodin arkadaşlar. Arkadaşlar burada yine şöyle şöyle desenlerimiz kare şeklinde.
Kare.
Yine çiçek desenimiz. Arkadaşlar altı da böyle desenlerimiz, tutma yerimiz. Bambi yatak yazıyor. Geçelim bu tarafa. Burada yine bazamız var. Yine aynı arkadaşlar. Geçelim bu tarafa.
Son yatak.
Evet, son yatağımız arkadaşlar. Termit yatak, termit baza, termit başlık, termit set, termit komodin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar başlığımız yine çubuk çubuk, yine aynı şekil.
Denizlerde, filmlerde deniz şeyleri oluyor.
Aynen.
Onun gibi.
Böyle yine yumuşak desenlerimiz var. Gelelim buraya arkadaşlar, gelin. Böyle yine çubuk çubuk. Bazamız yine var. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bambi'yi gezdik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.